Evet arkadaşlar, size bugün Samsung T560'a yani Samsung Tab E'ye arkadaşlar nasıl yazılım atılır, son versiyon yazılım nasıl güncellenir arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken önce arkadaşlar Google Chrome'umuzu açıyoruz. Boş bir Google Chrome ve yazılım indirme programımız olan arkadaşlar Frija indiriyoruz. Bu Frija programı arkadaşlar Samsung'ların son versiyon yazılımını indirmemize yarayan bir uygulama. XDA'nın bir uygulaması arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ünlü bir bilişim sitesi. Buradan arkadaşlar XDA'ya giriyoruz. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi programı görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyorum. Burada 1.4.3'ü var. Onu tıklıyorum. İniyor. İnsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indi. Masa üstüne alıyorum onu. Şöyle şuraya koyalım. Sağ tuşla arkadaşlar açıyoruz. Ve dosyamız buraya geldi. Onu da buraya alıyorum. Bunu da aşağı atıyorum arkadaşlar. Ve Frija programımızı çalıştırıyoruz. Bu tip bir program arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya model bilgisini yazacağız arkadaşlar. Şimdi Tab E'yi tam olarak görmek için T560 diye yazayım Google'a. Bu ne diyor? sm-t560 yazacağız arkadaşlar. sm-t560 yazacağım arkadaşlar. Yanlış yazdım. 560. Burada CSC bölümüne arkadaşlar bulunduğumuz ülkenin kodunu yazacağız. TUR yazıyorum ben genelde ama bazı cihazlar arkadaşlar Türkiye yazılımı olmuyor. Genellikle Avrupa yazılımları çıkıyor. Bunu da arkadaşlar buraya XSG yazarak arkadaşlar Avrupa yazılımını indirebilirsiniz. Ben şu an TUR yazdım. Check update diyorum. Bakın en son versiyonu 4.4.4'müş. Official yani resmi versiyon arkadaşlar. Burada 717 MB boyutunu görüyorsunuz. Dosyanın ismi ve yazılımın versiyonu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Download diyorum. Ve masa üstüne arkadaşlar seçiyorum ve kaydediyorum. Bakın burada oluşacak birazdan ve indirmemiz başlayacak. Evet, yazılım çekmemiz başladı. Burada dosyamız burada oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu bitirecek. Bittikten sonra bir kontrol edecek. Kontrol ettikten sonra arkadaşlar dosyamız oluşacak. Ondan sonra dosyamızı açıp arkadaşlar Odin programı vasıtasıyla yazılımımızı atacağız. Şimdi Odin programı arkadaşlar, Odin programımızı şöyle bulalım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Boş bir sayfa tekrar alayım. Şimdi orada inerken biz de bu arada Odin programımızı indirelim arkadaşlar. Odin Download diyorum arkadaşlar. Bakın Odin burada en üstte geliyor. 3.13.1 versiyonu olan arkadaşlar. Onu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Odin'in kendi resmi sitesi arkadaşlar burası. Burada bakın birçok versiyon var. Ben şurada 3.13.1'i seçiyorum tekrar. Bakın aşağı doğru geldiğimde burada en son versiyon 3.14.1 var arkadaşlar. Onu download now diyerek arkadaşlar indiriyorum. Bakın iniyor. Oynarken bu arada yazılımımızı da kontrol edelim. Yazılımımız da arkadaşlar iniyor. Aşağı atalım.
Olduğunu öğrenmek için arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Şuradan açayım bakın. Şurada ekranımızı açtık. Burada ayarlar. Bakın cihaz hakkında. Cihazımızın modeli arkadaşlar T560, bakın burada görüyorsunuz. T560 olarak yazıyor. T560. Biz de yazılımımızı arkadaşlar ona göre çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi download complete dedi arkadaşlar. İndirme işlemimiz tamamlandı. Şöyle sağ tuştan arkadaşlar yazılımımızı da masa üstüne çıkartıyorum. Frija programıyla işimiz bitti, onu kapattım arkadaşlar. İndirdiğimiz yazılım arkadaşlar. Burada onu da açtım. Gördüğünüz gibi burayı açıyor. Evet, gördüğünüz gibi yazılımımızı da açtık. İlk yapmamız gereken arkadaşlar Odin programımızı tekrar çalıştırıyoruz. Şuradan. Burada arkadaşlar aşağı tuş, orta tuş ve açma tuşuna birlikte basacağız. Ve cihazımız download moduna girecek. Bakın gördüğünüz gibi download moduna girdi. Şimdi burada volume up diyerek devam edeceğiz. Ya da volume down diyerek arkadaşlar iptal edebiliriz. Biz volume up diyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Cihazımız geldi. Ekranda zaten bilgilerini görebiliyorsunuz. Burada cihazımızı arkadaşlar download modu aldıktan sonra tekrar bilgisayara bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda da uyarı verdi. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra bakın burada cihazımızı bağladığımız COM port görünüyor bu bölgede. COM5 olarak. Buradan arkadaşlar yazılımı seçeceğiz ve yazılımımızı başlatacağız. Buradan T560'ın içine girdiğim zaman arkadaşlar bakın indirdiğimiz yazılım içine girdiğimiz zaman burada tek dosya olduğu gözüküyor. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bu tek dosyayı seçeceğiz. Bunun için arkadaşlar bildiğiniz gibi tek dosya olunca AP bölümünden seçiyoruz. AP bölümünden seçip yazılımımızı atacağız. Eğer 4 dosya olsaydı arkadaşlar yazılımımız burada BL ile başlayanı BL'yi, AP ile başlayan AP'yi, CP ile başlayan CP'yi seçecektik arkadaşlar. Biz şu an AP ile başlayan bölümünü arkadaşlar masa üstünden T560 yazılımımızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada dosyamızı önce bir kontrol edecek. Ondan sonra arkadaşlar oraya gelecek.
Evet. Cihazımız hazır arkadaşlar. Cihazımız hazır. Burada yazılımımız da hazır. Buradan start diyerek arkadaşlar yazılımımızı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada hangi bölümleri attığını görüyorsunuz burada. Ve altta arkadaşlar yeşil olarak ilerliyor. Bu aynı şekilde arkadaşlar buradaki ilerlemeyi tabletin ekranından da görebilirsiniz. Bakın tabletin ekranında da bu bölümde ilerliyor. Burada yapmamız gereken bir şey yok. Bekleyeceğiz. Eğer burada arkadaşlar şu bölümde turuncu ya da kırmızı uyarı çıkarsa zaten yazılım atmaz. Hata verir. O yüzden dikkat edelim. Bu işlem sırasında kabloyu çıkarmayalım, bilgisayarımızı kapatmayalım. Yoksa cihazımıza zarar verebiliriz. O yüzden biraz sabırlı olalım, bekleyelim. Bir şekilde yazılımımızı bitirecektir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılımımız bitti. Yazılımımız burada pas olarak geçti, yeşil olarak bitirdi arkadaşlar. Sadece tabletimiz de gördüğünüz gibi açılıyor şu an. Açılsın arkadaşlar, işlemimizi görelim bittiğini. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Bu şekilde siz de kendi tabletinize arkadaşlar yazılım atabilir, yazılımını güncelleyebilirsiniz. Şu an ekranda resetleme yapıyor. Bekleyelim arkadaşlar. Evet, cihazımız gördüğünüz gibi açıldı. Ekrandan da aygıt olarak onu gördü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Cihazın ekranı buradan görebiliyorsunuz. Yazılımını attık. Bu şekilde arkadaşlar T560'a, T561'e, T562'ye arkadaşlar bu şekilde güncelleme yapabilirsiniz. Basit bir işlem arkadaşlar. Hepinizin başarıyla yerine getireceğini düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.